Arapça. Sizi yetiştiren ailelerden Allah razı olsun. Onlara çok hürmetlerimizi iletin. Sizi yetiştiren öğretmenlerimizden Allah razı olsun. Ne güzel. Değerli valim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Gençlik Meclisi Başkanımız, Ortahisar İlçe Başkanımız, ilimizin değerli yöneticileri, siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, sevgili gençler, değerli kardeşlerim, sizlerle GENCMUN 2025 kapanış töreninde bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. 3 gün boyunca bu salonlarda adeta küçük bir Birleşmiş Milletler kurdunuz. Tabii değerli Büyükşehir Belediye Başkanımla da biraz konuştuk, o da biraz bahsetti. Esasında hani bu yapılanma inşallah bu işlevini yitirmiş Birleşmiş Milletler'in gelecekte çok da uzak olmayan bir zamanda inşallah yerine geçecek bir yapılanmanın da ilk adımları olsun. Cumhurbaşkanımız zaten bunun işaret fişeğini verdi. Bu anlamda da gerçekten önemli bir organizasyondu. İngilizce ve Arapça yükselen sesinizle Rusya-Ukrayna savaşından Suriye'deki yeni düzene, nükleer silahlardan gıda ve su güvenliğine kadar dünyanın en ağır meselelerini masaya yatırdınız. Çözüm süreçlerini, çözümlerini, çözüm önerilerini üretmeye çalıştınız ya da ürettiniz. Ben size bakarken gözlerinizde sadece bir lise öğrencisi değil, geleceğin Dışişleri Bakanlarını, büyükelçilerini, bir gün Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini ama dediğim gibi belki yeni ismiyle, yeni yapılanmasıyla oranın genel sekreterini görüyorum. Sizler bizim geleceğimizsiniz değerli kardeşlerim. Ve inanın bana bu ülkenin geleceği en büyük sermayesi elbette sizlersiniz. Sevgili genç kardeşlerim, Birleşmiş Milletler 1945'te niçin kuruldu? Dünya Savaşı'nın yıkıcı sonuçlarından ders alarak bir daha asla diye kuruldu. Ama ne yazık ki bugün hala yakın bir zamana kadar Gazze, İran, an itibarıyla Sudan hala savaşlar maalesef ve adaletsizlikler devam ediyor. Sizler bu konferansta tam da bu yüzden buralardasınız. Ülkemizin birçok yerinden geldiniz. Güzel şehrimiz Trabzon'a. Bu anlamda da ben gerçekten sizlere teşekkür ediyorum. Dünyanın sorunlarını konuşmak yetmez. O sorunlara çözüm de üretmek ve sunmak durumundayız.
Ben de bir bakan olarak değil, bir ağabeyiniz, bir kardeşiniz olarak diyorum ki, dünya meselelerini çözmenin ilk şartı güçlü bir ülke olmaktır. Masada sözünüz geçmiyorsa, kürsüde ne kadar güzel konuşursanız konuşun, kararlar sizin lehinize olmayacaktır maalesef. İşte bu yüzden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son 23 yılda yaptığımız şey tam olarak da belki bununla anlamlandırılabilir. Türkiye'yi sahada bileği bükülmeyen bir ülke haline getirerek masada sözünü dinletti. Tüm dünya Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin ne dediğine kulak asıyor. Türkiye ne diyecek diye kulak kabartıyor. Artık her alanda oyuncu değil, oyun kuran bir Türkiye var çok şükür. Türkiye'yi kalkınmaya, demokrasimize güçlendirmeye, milletimizi yüceltmeye baş koyduk. Buna devam edeceğiz. Hamdolsun Cumhurbaşkanımız son 23 yılda 100 yıllık işlerin yapılmasına öncülük etti, vesile oldu. Türkiye'yi geleceğe hazırlayarak yüzlerce projeye hep beraber ekip olarak imza attık. Değerli genç kardeşlerim, geleceğe umutla bakan, bugünden, ben araya başkanım 2053 dedi, bir 2035'i koyayım. 2035'imiz var inşallah. 2053 var, 2071'i kurgulayan bir ülke var artık. Bugünümüz dünden daha iyi, yarınlarımız da inşallah bugünden daha iyi olacaktır değerli kardeşlerim. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla 23 yılda yaptığımız yatırımları anlatmaya kalksam bunlar bizim günlerimizi alır. Türkiye'de birçok işi beraber yaptık ama birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Hiç şüphesiz güçlü liderlik ve istikrar ekonomik gelişmenin en önemli unsurlarındandır. Bu noktada güçlü iradesiyle sosyal alandan ekonomiye, hukuktan dış politikaya, eğitimden sağlığa, savunma sanayine, ulaşımdan çevre ve şehirciliğe, üretimden teknolojiye, her alanda ülkemizde çağ atlatan bir cumhurbaşkanımız var ve liderliğinde rekabetçi bir ekonomi inşa ederek Türkiye yüzyılına üretim, istihdam, ihracat ve milli gelirde rekorlar girerek çok şükür girdik. En önemlisi de vesayetin zincirlerini kırdık. Yol, köprü, havalimanı, hastane, okul, üniversite, fabrika gibi dev eserleri inşa etmekle yetinmedik. Milletimizin hayallerine korkusuzca koşacağı Türkiye'yi inşa ettik.
Ülkemiz ulaşım ve haberleşme altyapısına 300 milyar dolarlık bir yatırım yaptı. Hangisini anlatayım değerli gençler? Şimdi tabii üçüncü günün sonundayız. Ben şöyle bir şey anlatayım size. Salona da bakıyorum bir taraftan. Bir Nizamettin Ateş abimiz vardı karayollarında. Benim yaşımda veya yaşı bana yakın olanlar bilir. Trafik canavarı olmayın diye bir Renault 19 araç kullanırdı. Onda emniyet kemerini bağlardı vesaire. O böyle bir konferansa gitmiş. İşte konferans işte herhalde sıcak bir ortam vesaire. Böyle en öndekilerden birisi uyuyormuş. Yandakine işaret etmiş. Demiş onu uyandır. Demiş ben niye uyandırayım ki, sen uyuttun. Şimdi arkadaşlar salonda şöyle dalanlar var. Onları bir alkışlayalım, uyandıralım onları. Çok yormayacağım sizi değerli kardeşlerim. Bakın Marmaray'dan Avrasya Tüneli'ne, İstanbul Havalimanı'ndan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne, Osman Gazi Köprüsü'ne, 1915 Çanakkale Köprülerine, Ankara-Niğde, Kuzey Marmara Otoyolu gibi dev projeleri hayata geçirdik. Bölünmüş yol uzunluğunu 6101 kilometreden 30.000 kilometrelere çok şükür çıkardık. Demir yolunda yine ülkemizi 13.000 kilometreye çıkardık demir yolu ağını ve 2251 kilometrelikte hızlı demir yolu ağı inşa ettik. Bakın 26 olan havalimanını 58'e çıkardık. 50 ülkede 60 noktaya uçarken bugün 132 ülkede 355 noktaya biz uçabiliyoruz. Ülkemizi denizcilikte dünyadaki ilk 10 ülke arasına soktuk. 10. ülke yaptık çok şükür. Ayrıca ürettiğimiz milli teknoloji ürünlerimizle dünya çapında birçok yeniliğe imza attık. TOGG ile kendi arabamızı üreterek milletimizin yarım asırlık hayalini bir gerçeğe dönüştürdük çok şükür. Yine bakın değerli genç kardeşlerim, sizin gibi yetiştirdiğimiz gençler, bakın tam sizin gibi yetiştirdiğimiz gençler, onlar şimdi bilim insanları oldu, teknolojinin aranan elemanları oldu. Onlarla biz TürkSat 6A'yı ürettik değerli kardeşlerim. %80'in üzerinde yerlilik ve millilikle ve onu uzaya gönderdik. Ve onda artık dünyanın 3'te 2'sine hizmet eder hale getirdik. Geçen sene bunu hizmete almıştık. Şimdi 7A sırada. Bakın 5G teknolojisiyle yine ülkemizi tanıştırıyoruz. İnşallah önümüzdeki sene 5G teknolojisiyle ülkemizi tanıştırmış olacağız. Bakın biz bugün biraz önce ne dedim? Siz sahada güçlü olursanız, gücünüz olursa sahada sözünüz olur, masada sözünüz olur. Bakın Gazze'de biz ateşkesin bir tarafıyız. Yine bölgemizdeki bütün çatışmalarda yine biz masanın bir tarafındayız. Bakın tahıl koridorunda biz masadayız. Biz Etiyopya'yla Somali arasında biz masadayız. Şimdi Sudan'da gayretlerimiz var. Devam ediyoruz değerli kardeşlerim. Onun için biz güçlü olmak durumundayız. Ben şimdi şöyle sizlere bakıyorum değerli kardeşlerim. Değerli gençler, siz bizim istikbalimizsiniz. Ben o yetkinliği sizden görüyorum. Ve çok şükür Rabbime ne kadar şükretsem o kadar azdır. Bakın 6 Şubat depremlerinde değerli kardeşlerim, bu gençler nerede diyenleri biz oralara davet etmiştik. Genç kardeşlerimiz sırt çantalarını yüklenerek oraya ben ne yapabilirim diye gelmişlerdi. Allah razı olsun. Hem o gençlerimizden Allah razı olsun, hem onları yetiştirenlerden Allah razı olsun. Şöyle bir iki konuyu söyleyip ondan sonra konuşmamı sonlandırayım müsaade ederseniz. Aranızda sosyal medya hesabı olmayan var mı? Bir valimiz çıktı. Arkada birkaç tane kardeşimiz var. Şu sağ tarafta birkaç kardeşimiz var. Orada bir hanım kardeşimiz var. Yani salonda 10 kişi. Hani 10 kişi olduğunu düşünelim. Tabii bu bir gerçek değerli kardeşlerim. Bu sosyal medya hesabı tabii böyle gençlere yönelik bir düzenleme yapacağız. Koruma refleksiyle beraber. Ama ben size şunu söylemek istiyorum. Mesela haberleri gazeteden takip eden var mı aranızda? Gazete, köşe yazarı, gerek basılı gerek birkaç kişi var. Mesela haberleri televizyondan takip eden var mı? Şöyle, evet bu hani bir herhalde 20 kişi, şöyle salona bakıyorum, var veya yok. Nereden takip ediyoruz? Sosyal medyadan değil mi? Türkiye'de ne oluyor öyle mi gençler? Sosyal medyadan takip etmeye çalışıyoruz. Şimdi o zaman bakın ben şimdi sizin karşınıza bir bakan olarak çıkma kararını verdiğimizde arkadaşlarımıza notlar hazırlattım ben. Sizlere neler anlatmalıyım, sizlerle neler konuşmalıyım diye ben notlar anlattım. Bakın bir televizyon kanalında size haber sunan spikerin arkasında onlarca insan vardır. O hazırlığı yapar gelirler oraya. Bir gazeteci, bir köşe yazarı yazacaksa ne yazacağını ölçer, tartar, biçer, öyle yazar.
Ama sosyal medyada öyle mi? Öyle değil. Sosyal medyada önüne gelen bir şey paylaşıyor. Önüne gelen doğru ya da yanlış sizi bilgilendirmeye çalışıyor. O zaman değerli genç kardeşlerim, lütfen sosyal medyada karşınıza çıkan haberleri bağımsız ve objektif kanallardan teyit etmedikçe lütfen inanmayın. Onlara kıymet vermeyin. Yoksa bizi onlar yanlış noktalara doğru yönlendiriyorlar. Oralarda elbette olacağız. Doğru şeyler paylaşan insanlar olarak elbette olacağız. Oralardan uzak durmayacağız. Onu en etkili şekilde kullanacağız. Ama dediğim gibi karşımıza çıkan her türlü bilgi, haber vesaire, sosyal olay her neyse mutlaka teyit etmeden onu kullanmayalım, ona inanmayalım, ona kıymet de vermeyelim değerli kardeşlerim. Şimdi Necip Fazıl diyor ya, maya tutması için 30 küsür yıldır diye devam eden onun bir şiiri var. Gençliğe hitabesi midir? O anlamda bir şiiri var. Ben de gerçekten o gençliği karşımda, etrafımda görüyorum çok şükür. Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Öncelikle illerinize, ailelerinize döneceksiniz. Lütfen bütün ailelerinize Trabzon'dan, bizim Trabzonlu olan kardeşlerim için de söylüyorum, bizim hürmetlerimizi, selamlarımızı aile bireylerinize lütfen iletin. Gideceğiniz yere sağ salim gitmeyi Allah-u Teala sizlere nasip etsin. Yapılmış olan bu organizasyondan dolayı şimdiye kadar bir 5-6 defa yapılmış ama bu kapsamda hiç yapılmamış. Ondan dolayı ben hem Büyükşehir Belediye Başkanımızı, hem valimizi, hem Gençlik Meclisi Başkanımızı tebrik ediyorum. Ama en önemlisi de siz katılmasanız organizasyonun hiçbir değeri olmazdı. Onun için sizlere de teşekkür ediyorum. Allah-u Teala yolumuzu açık etsin. Ve şöyle bitirmek istiyorum müsaadenizle. Yine Necip Fazıl'la. Surda bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz Allah'a emanet olun.